Ve e, sırada matematik soruları var. Matematik sorularının çözümü için ben e, Anafen Matematik yazarlarından Sayın Ferhat Çetin hocamı buraya davet edeceğim ve kendisinden matematik sorularının çözümlerini alacağız. E, on sekiz matematik e, sorusunun az sonra çözümlerini kendisinden alıyoruz ve e, Ferhat Çetin hocam e, buraya matematik sorularının çözümü için geliyor. E, ben kendisine de çok kısa soracağım. E, dün e, altıncı sınıflar için, bugün yedinci sınıflar için sekizler O K S'ye girdiler. E, yedinci sınıf matematik sorularına baktığımızda hocam nasıldı düne göre altılara ve yedilere sorulan soru açısından?
Yani altıncı sınıflarda seçici soru sayısı iki veya üç ile e, sınırlıydı ama burada yedinci sınıflarda baktığımızda biraz daha e, işlem, yorum, ağırlığı biraz daha zorlanmış olabilirler.
Evet, matematikte biraz daha zorlanmışlardı diyorsunuz. Peki.
Ama yine de çok da zor değil yani. Yani bu öğrencilerimiz bunu kolaylıkla yapabilecek durumdaydılar.
Evet. Evet Ferhat Hocam, hemen matematik sorularının çözümlerini sizden alalım.
Evet sevgili öğrenciler, geçmiş olsun diyelim, vakit kaybetmeden matematik sorularının çözümlerine geçelim.
Buyurun efendim.
Birinci sorumuz geometrik kavramlarla ilgili. Yine eşkenarsal bir bölge vermiş. Eşkenarsal bölgelerin köşegenlerinin dik kesiştiğini biliyoruz. Aynı zamanda bunlar birbirinin orta dikmesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak. İkinci sorumuz rasyonel sayılarla ilgili bir soru. dört bölü beşin ikiye bölümü dört bölü ondur. Sadeleştirdiğimizde iki bölü beş elde ederiz. İkinci sorumuzun da yanıtı A seçeneği. Üçüncü soruda seçenekleri deneyeceksiniz. İşte D seçeneğini denediğinizde en büyük değer olan on altı artı üç, on dokuz değerine ulaşıyorsunuz. Dördüncü sorumuz yine rasyonel sayılarla ilgili bir sayı doğrusu sorusu. Burada adımlar üçte bir şeklinde gidiyor. üçte bir iki tane adım eklediğinizde C noktasının bir bölü üç olduğunu göreceksiniz. Doğru cevabımız B seçeneği. Beşinci soru Galata Kulesi'nin yüksekliği altmış iki metre diyor. Benzerlik sorusu yirmi beşte bir, yani altmış iki metreyi burada yirmi beşe bölüp yüz ile çarptığınızda santimetreyi de çevirmiş olacaksınız. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu göreceksiniz. Evet, altıncı sorumuz yine benzerlikle ilgili bir soru. İkinci benzerlik sorusu olmuş oldu bu. Burada e, verilen çokgenin benzerini soruyor bize. C seçeneğindeki çokgen verilen çokgenin iki bölü üçü, yani üçte iki oranında küçültülmüşü. Yedinci sorumuz işte tüketici bilincinin geliştirilmesiyle ilgili bir soru. Yedinci sorumuzun yanıtını kontrol ettiğimizde işte A seçeneğinde yetmiş beşe düşüyor fiyat. B seçeneğinde yetmiş seksen bire düzeltiyorum. C seçeneğinde yetmiş ikiye düşüyor. D seçeneğinde ise en büyük indirim yapılmış. Doğru cevabımız D olacak.
Sekizinci soru çember ve daire ile ilgili bir soru. Yarıçapların birisi bir birim, diğeri iki birim. Yarıçap iki katına çıktığında alan dört katına çıkar. Dolayısıyla doğru cevap Bursa B seçeneği olacak. Dokuzuncu soru yansıma simetrisi sorusu. Burada verilen tüm şekillerin yansıma simetrileri var. Sadece D seçeneğindeki şeklin yansıma simetrisi yok. Onuncu soruda benim çizdiğim şekilde bu e, şekli bölgelere ayırdığınızda alanını kolaylıkla bulabileceksiniz. Ortası dört birim kare, kenarları altı birim kare oluyor. Toplam on birim karelik bir şekil elde ediyoruz. on birinci soruda bir silindir verilmiş. Bu silindir şeklindeki salça kutusunun etrafı etiketle kaplanacak. Uygun işlemler yapıldığında yüksekliğini on beş santimetre, taban çevresini otuz altı santimetre olarak buluyorsunuz. Buna uygun olan seçenek C seçeneği. on ikinci soru geometrik kavramlarla ilgili bir soru. Burada ters açılardan şu işaretlediğim açıyı otuz üç derece buluyorsunuz. Karşı durumlu açılardan bize verilen açı yüz kırk yedi derece olacak. on üçüncü soru e, olasılıkla ilgili bir soru. Burada taralı bölgenin alanını bulmanız lazım. İşte kırk kare olduğu için kırkın karesi bin altı yüz ama burada aradaki bölgeyi yani dört yüzü çıkarmak lazım. bin iki yüz taralı bölge. bin iki yüzü kaça böleceğiz? altmış çarpı altmış yani üç bin altı yüze böleceğiz. üçte birlik bir olasılık var. on dördüncü soru işte istatistik grafiklerde mod medyan sorusu. Mod biliyorsunuz en çok tekrar edilen sayı demek. Burada on beşin üç defa tekrar ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. on beşinci soru cebirsel ifadelerle ilgili. Bizim dokümanlarımızda çokça yer verdiğimiz bir soru fakat işlem olarak tabii çok da kolay bir cebirsel bir ifade değil bu. Burada doğru işlem yapıldığında a kare eksi altı a eksi altı a artı otuz altı, yani dolayısıyla a kare eksi on iki a artı otuz altıyı elde edeceksiniz. Doğru cevabımız D seçeneği. on altıncı soru istatistik grafiklerle ilgili bir soru. Burada en az A şıkkını incelediğinizde en az değişim eczacı sayısında olmuştur diyor. Burada göz kararı almanız gereken bir, e, vermeniz gereken bir yanıt bu. Eczacı sayısıyla diş hekimi sayısına baktığınızda diş hekimi sayısının e, daha az değiştiğini göreceksiniz. Doğru cevabımız A seçeneği. on yedinci soruda bir sayı örüntüsü var. Burada örüntüye karşılık gelen bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, on bir, on altı, işte sonraki adımları ben yazıyorum. yirmi bir, yirmi altı, otuz bir, otuz altı. Zaten bize yedinci adımı sorduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Matematik bölümünün en son sorusu koordinatlarla ilgili bir soru. Bize verilen koordinatları doğru bir şekilde yerleştirdiğinizde Y harfini elde ediyorsunuz. Dolayısıyla on sekizinci sorumuzun yanıtı da C seçeneği olmuş oluyor. Yani Az o bir şey çalışan bir öğrenci veya müfredat takip eden bir öğrenci bu sorularda biraz da kafa yorarak rahatlıkla yapmıştır diye düşünüyoruz.
Çözebilir. Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum ben e, ve öğrencilerimize de e, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, ana fen matematik yazarlarından Ferhat Çetin hocam matematik soruları, on sekiz adet matematik soruları vardı. Onların çözümlerini bizlere sundu. Çok teşekkür ediyorum.